Çekilin yere bakın. Herkes çekilsin. Yukarı yukarı. Burada kimse kalmaz. Herkes dışarı çıksın.
Şuradan camdan içeri, camdan, camdan. Çalıdan gidip gitmiyor ki. Şöyle git de camdan içeri ver, camdan içeri, öyle olmaz.
İçerideki bardaklar, çanaklar hepsi kırılmış. Sıcak hepsini yakmış.
Hiçbir şey yok.
Buzdolabının kabloları erimiş, şey olmuş.
Gitti.
Dayı üç kişi gelmiş.
Kardeşimin evine gittim, şans eseri. Kardeşimin evine gittim. Gelseydim, eğer burada kalsaydım o gün, beş, beş buçukta gelseydim, gelip uyusaydım, kalsaydım o gün. Ama gelip uyuyunca yani kesin yani ben ölürdüm yani, öl, öldür yani ölürdüm yani. Sonuç ölüm yani. Amcamın gelini beni çağırdı, dedi ki kız neredesin dedi, çık dedi, dışarı çık dedi. Sen dedi ateş yanıyor dedi, evin yanıyor dedi, eviniz yanıyor, çık dışarı dedi, sen ne yapıyorsun, neredesiniz dedi. Ben korktum, bir panikle şoka girdim. Ağlamaya başladım. Yeter artık dedim, bunları bize kim yaşatıyor, yeter artık dedim, yeter. Allah'ım biz ne yapacağız, ben nerede kalacağım dedim. Ben tek başıma kaldım meydanlarda, ortalarda kaldım. Yeter dedim. Evimizi kim yaktı dedim, ocağımızı kim söndürdü dedim. Yeter. Ben ne yapacağım, ben şimdi nerede kalacağım dedim. Komşu ben kendimi eve attım, evde kendimi, evden eşyaları kurtarmaya çalıştım. İnsanlar hep beni tutuyor, beni bırakmıyor. Diyor ki ev yanıyor, sen yanacaksın, çık dışarı, yapma, yapma, yapıyor. Kolumdan tutup tutup beni dışarı çıkarıyorlar, çekiyorlar beni. Herkes bir taraftan çekiyor beni. Ben ne yapacağım şimdi? İşim yok, gücümüz yok, maddi durumumuz yok. Evimiz yandı, ortada kaldık. İçeride bir şey, hiçbir şey kalmadı. Bir yorganımız bile kalmadı, her şey kalmadı. Her şey bitti, bitti, her şey kül oldu. Bir duvarlar kaldı ha. İçeride buzdolabı, o kadar maddi manevi her şeyimiz yandı bitti, kül. Kül, her şey kül, çatıya çıktı, kül, her şey bitti. Ben kaldım ortada, tek başıma kaldım, kaldım.
Ben hiç kimsenin yanına gidemem. Ben evimde burada kalırım. Kalırım burada. Bana bunu yaşatanlar da yaşasın. Yaşasın. Bunu bana kim yaşatıyorsa yaşasın. Aynı acıyı yaşasınlar. Onlar da yaşasınlar. Bana bu acıları yaşatanlar onlar da yaşasın. Ama korkuyorum. Bu evi ileride yapılırsa, ben bu evde kalırsam, yine aynı bu acıyı yaşarsam, yine beni burada beni öldürürler. Belki de öldüreceklerdi o gün burada olaydı. Belki de burada orada, belki de burada olsaydım, belki de ölü, ölü olacaktım. Belki de beni öldüreceklerdi belki de. İşte Allah yiyecek ekmeğimiz varmış, kurtulduk. Ama evi kurtaramadık. Her şeyim bitti. Aa, sırtımda bir elbiselerim kaldı, başka bir şey yok. Ev bitti, duvarlar bitti, kaldım ortada.
Şu anki bulunduğumuz ev kardeşimin kendi maddi kazancıyla almış olduğu tapulu yerimiz. iki bin yirmi üçün onuncu ayında erkek kardeşim Metin Hotoğlu'yu eski ayrıldığım eşim, eski eşim olan Esra Hanım'ın davasına şahit olarak yazdırdım, nafaka arttırım davasına. on birinci ayda kardeşimi sopalarla dövüp kendisini darp ettiler. Bu darbın sonucunda Çankırı ikinci Asli Hukuk Mahkemesi'nde mahkememiz devam ederken hemen peşinde bu yangın olayımız oldu. Biz kişileri birebir de evimizi yakarken görmedik. Yani kendisinin bunu yaktığını bilmiyoruz. Lakin bu olayların peş peşe oluşu, evimizin de bu şekilde böyle yanıp bu hale, böyle kül hale getirilmesinin sebebinin bunlar olduğunu, kendileri yoksa bile en azından e, yaptıran kişilerin onlar olduğunu düşünüyoruz. E, içeride yangın yatak odası tarafından, sol tarafından başlatılmış. Yatak odası tarafında annem normalde uyuyordu. Orada kendisi yaşıyor şu an. E, yangının çıktığı gün kendisi yan tarafta erkek kardeşini ziyarete gitmiş. Onun da evde olmaması bizim için aslında büyük bir teselli oldu. Çünkü evde olsaydı kendisi ölecekti. Muhtemelen gelen kişiler de yatak odasından bunu yakıp bizim ölmemizi istediler. Ee, ama emellerine ulaşamadılar. Tabii şu an annemiz ortada kaldı. Ee, gidecek herhangi bir yere vesairesi de şu an bizim yanımızdan başka hiçbir yerimiz yok. Evin çatısı, içerideki eşyaların çürümüşlüğü zaten görünüyor. Bunu yapan insanların her şeyden önce adaletin bir an evvel tecelli edip yakalanmasını, içimizdeki acının da bir nebze olsun dinmesini istiyoruz. Bir evin içinde bir insanın hayatını idame ettirebilmesi için gerekli ne varsa her şey içeride mevcuttu. Şu an bir ev tekrar kurulacak olsa ne kadar bir maliyet gerekiyorsa o maliyetin hepsi vardı. Ama artık şu an yaşanılmayacak bir hale geldi.
Jandarma şeye bakmış şimdi, çünkü girişte kamera var ya oraya.
Ee, annem şans eseri yani kardeşinin yanına gidiyor. Kardeşinin yanına gittiği esnada evimiz yanıyor. Yani iki bin yirmi üçün on birinci ayında ben darp ediliyorum, üç, darp ediliyorum üç kişi tarafından. Daha sonra bu olay yaşanıyor. Yani bunlar tehditlerin, şantajların, arkası bitmeyen şeylerin devamı. Ve bunların da devamı gelecek yani. Bundan korkuyoruz. İyi kötü e, paralarımızı birleştirip burayı almaya çalıştık. Bu kadın burada gelsin yaşasın diye. Çocukluğundan beri yetiştiği yerden mahrum kalmasın diye. Yani durumu görüyorsunuz yani. Bu kadın nerede kalsın? Abim evli, ben evliyim. Yani nereye sığınsın bu kadın?
Yani umudum. İnşallah o değil. İnşallah onun yönlendirmesine.
Bugün
Ok çekenleri de ok başlarına gelsin inşallah.
televizyonlara televizyonlara çıkarız.